Selam oyuncularım, birlikte demo olmayan bir Euro Truck oynuyoruz. Evet, yanlış paçvenk duymadınız. Evet, bugün kendi tırım falan yok, mod falan da yok. Neden? Çünkü mod yükleyemiyorum. Bir bazenleri uyumsuz falan filan diyor. Oyundan kaynaklı mı ya da oyunun sürümünden mi kaynaklı? Benimki 1.37. 1.37 gençler, aynen. Hangi tırda? Bu arada Türkiye'deyim. İstanbul'dayım. Edirne'ye doğru gitsek. Yok ya. Yok ya. Ya. Tekirdağ. Tekirdağ'a gidelim. Edirne'den Burgaz. Burgaz ne oğlum? İstanbul. İstanbul Tekirdağ'a gidelim. Aynen. Neden Türkiye'de yaptım? Belki Sivas'a gideriz. Evet. Şarkısız olacak bu, montajsız video olacak. Video video konuşanlar video video izliyor. Video video. Video video. Video video. <laughs> Hadi şu çikolatanın anne bakıyor vallahi ya. Aa, P'ye basıyoruz. P. Evet, klavyeyle oynuyorum çünkü maalesef direksiyonu paçvenk bağlanmıyor. Biz de böyle gidiyoruz. Farımızı da açalım. Şöyle biraz kısaları açak gidelim. Bu arada plakamız 34. Plakaları da göstereyim size şöyle. Bu 59 Tekirdağ'ın. Bu tırda tabi bileceksiniz. 34 HC F75. Konuşamadım. Bu da Tekirdağ'ın plakasıymış. Ben daha yeni öğreniyorum. Tekirdağ'ın <laughs> 59. Bizim Sivas'ın plakası o 58 bizim plaka. Ama Ankara'nın 06. Herkes bilir Ankara'da oturanlar. Bu arada BeamNG'yi sildim. Amın. Oyun bana tamponsuzluk yapıyordu. Bir de oyun çöktü. Ben de sildim. <laughs> Volvo ile bir gün birlikte bir Tekirdağ'a gideceğiz. Tekirdağ. Türkiye'de de durmaya çalışacağım çünkü kendi kendine oyun şey yapıyor. Gitmiyor ara. He. <laughs> Şöyle. Evet, Türkiye'de de oyun kendi kendine şey yapabiliyor yani navigasyon bir anda, yani Türkiye'desiniz tamam mı? Sonra da Bulgaristan'a falan götürebiliyor sizi. Çok saçma. Ben Türkiye'de durmaya çalışacağım. Bu ne yapıyor burada?
Ne yapıyorsun oğlum sen burada? Orada araba var. Hı. Burayı da yapacağım. Demo olmuyor yani artık demosuz Euro Truck oynayacağız. ETS gibi de Minecraft istiyorsanız Minecraft, evet. Minecraft istiyorsanız Minecraft videoları da gelebilir. Ya like atmayın diyorum ya. Artık like atmayın diyeceğiyle açıyorsunuz bildiğin. Şuna bak. Bakın. 2 like gelirse şaşırmam. La like atın diyorum, atmıyorsunuz. Bak en sinir olduğum şey bak. Like istiyorum. Üstüne 0 1 like. Ben o da bir like benim. Ya her şey bu ne ya? Al. Sinirim yüzünden çarptım, al. Bir like atsanız böyle olmaz. Bir bakıyorum. Velet tampon YouTuber'lar. 1000 görüntüleme. 2300 like. Oha. <laughs> Ben velet miyim bilmiyorum. Ha, velet değilim ben. Allah'ım ya Rabbim. Ya bana bir like geliyor sanki kendim beğeniyorum. Yani kendim beğeniyorum. Adamlar bir kere bile like atmıyor. Hiç. Ah, ah ne var? Sikin de bile değilsin diyor sanki. Doğru yedin. <laughs> 2 saat var. Aynen, 2 saat oradayız. Ah. Koy götüne. Abone olma amına. Yani öyleler ya. En sinir olduğum şey ya. Lütfen kardeş ya bak. Orada boşuna abone ol tuşu yok. Boşuna abone ol tuşu yok orada. Boşuna like tuşu yok. Kantara gireceğiz bu arada. Lütfen girişi kullanın. Bunlar burada mal gibi Opel. Bunlar neden burada durmuş? Kaza yapmamışlarsa. Yapan bak. <laughs> Burası bir tabela. Kantara gireceğiz. Sonra ödenecek ya da şimdi ödenecek. Önceki kantara durun. Muayeneye girmek için <laughs> oraya okuyamadım. 26 tonmuş. 2 ton diyordum az daha. 26 ton taşıyoruz. Çok iyi kardeş. Burada salak gibi çizdirtmiştim. Kardeşler siz ne kadar rahat geçiyorsunuz lan. Oh koy götüne çarp. <laughs> Ben de oyun rotasından öğrendim.
Kapat. Artık bitti. Hop kapat. Neymiş? Edirne Tekirdağ. Tekirdağ dümdüz. Şöyle bir <laughs> adamın Mustang'i var. Türkiye'de bile Mustang kullanırlar. Bizden Volvo'da şu. <laughs> Vallahi. Biz daha Volvo'dayız. Şuna bak. Bizim arabamız yok bile. Kendi tırımız yok bizim. Tır. <laughs> Neyse siktir. Dur farı kapatayım. Neyse evet, videoda olduğumu fark etmemişim. Zaten 8 dakika olmuş. Amık videosu. Like bile atmıyorlar. Neden çekiyorsam. Gerek yok zaten yani, YouTube kanala gerek yok diyorsunuz ha. Kanala gerek yok diyorsunuz. Ben bırakmam arkadaşlar. Ben bırakmam. <laughs> 106 binim var. Onu da krediyle çektik. Şuralara bak be. Çok güzel. Türkiye, Türkiye. Oho. Türkiye vallahi billahi. Türkiye. Uy, cevabı. <laughs> Çok komik. Ankara'ya da yolculuk yapabiliriz. Evet. Ananın. Vıy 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 vıy. Ana. <laughs> Eskisi gibi dayım gibi bile beni izlemiyor. Ahu. Artık söndük ışığımız söndü. Lan ne yapıyorsun oğlum sen? Hayırdır? Ne bekliyorsun orada? Salak. Bak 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 bak. Güya yollara ayırmışlar. Buradan tır geçer mi? Bak hele. Bir gıdım gitsem lastik değecek ha. Konuşamadım. Bayır. Konuşamıyorum. Bayır. Aman. Eman boş ver. İşi gücü bırakıp buraya bir yaptıracaklar. <laughs> Ana yapıyorlar. OGS, HGS ne lan? 50 50. Ali OGS. Evet, Türk bayrağımız, şanlı Türk bayrağımız. <laughs> Ne diyorum lan ben? <clears throat> Boş ver, siktir et. Tabii fren gaz çalışmıyor. Bu araba neyle gidiyoruz oğlum? Biz neremize götümüzde koltuğa mı basıyoruz acaba? Hayır ananı satam cımbırlop diye dalıyor bari tampon gibi bir atımı tampondan çıktıktan sonra tampon yaptım.
Dursana be.
Anladım hocam. <laughs> Anca cumburlop gidiyorlar. Benim videomda anca cumburlop diye geliyor. Acaba bunları benim garajım mı? Garajım mı? Asi. <laughs> Garajı var bunun. Arkadakiler özür dileyim amına. Sen beni zorluyor mu lan? Haydır oğlum sen altında Megane var diye bana mı zorluyorsun? Ama zorluyor. <laughs> Herkes YouTube kanalımı bırakmam için uğraşıyor. Ne? Onun ana aynanın içinden geçti. O nasıl bir şey? Nasıl bir fizik lan bu? Aynanın içinden geçti bildiğin. Güzel park yeri hocam. Ama kendi tırım ve kamyonum olmadığı için. <laughs> Bir de gençler neden böyle? Çünkü benim bazı modlar indirdim. Uyumsuz dedi. Benim Euro Truck demomda 1.41'di sürüm. Onda Tofaş Mofaş açılıyordu. Broadway falan. Broadway falan açılmamaya başladı 1.37'de. Zaten açılmaz. Sürümü uyumlu değil onların. 1.38'e falan uyumlu. Amık açılan yani DAF diye bir kamyon indirdim. Onunla gidecektik aslında buralara.
O da çalışmıyor. Ah. Kaldık gene yüklü. Ben yüksüz gitmek istiyorum. Kendi kendime Sivas Mevas'a gitmek istiyordum yani. İşte bazenleri istediğiniz olmuyor kardeş. Yapacak bir şey yok. Onunu bu nasıl korna lan? Şu konuya bakın. Şu konuya bakın. O ne lan? O adam sağ mı lan? Şurada sağ, aynen burası sağ. Adam sağa çıktı korkudan. Yolunu değiştirdi salak. <clears throat> Sana ehliyet falan namına mı? Sonra tampon gibi. Tekirdağ'a geldik zaten 2 dakikada amına koyayım. Tekirdağ'a neye geldik şimdi biz? 2 dakikada İstanbul'da Tekirdağ'a gidebilirsiniz. Neden? Çünkü daha 48 dakikamız var. Boş verin Tekirdağ'ı. <laughs> Trollendin. <laughs> Ben ne diyorum ya? Tava ne kadar... Aman hocam dur. Aman aman şimdi Tekirdağ'a geldik ölmeyek ya. Ölmek. Adınız. Durma. Durma. Sakın bak durursan ben de sana dur. <laughs> Acaba Ducato modu mu indirsem? Ducato. İnerse indiririm. Aynen inerse indiririm. Ama böyle de şöyle söyledim. Şöyle gidersek. Sonra da bizi beni like atmazlarsa ne yapalım? Like'a çok takıldım çünkü hiç kimse like atmıyor. Tek ben atıyorum. Her videomda baktığımda like'lar azalıyor. Niye? Ne için amına koyayım? Ne için? Ha? Ya YouTuber'ların like'ı aynı duruyor. Mesela Enes Batur'un eski videosu. Hala 1 milyon like, 3 milyon like'da duruyor. Benim like'larım düşüyor. 10'dan 8'e düşmüş. Bir baksam 7'ye gene düşecek. Çıkma. Skoda. Ne yapıyorsun oğlum? Dörtlü yakmışsın. Aa yük. Ben ne götürüyorum ya? Ben tank götürüyorum. Tank. Ne tankı? Benzin tankı. <laughs> Huh.
Ben de Oyun TV diye yerden indiriyorum böyle oyunları. Size tavsiye ediyorum, güzel bir program. BeamNG Drive'ı bile ben oradan indirdim, oynadım. Yani en iyi program orası ve Brawl Stars falan indirebilirsiniz. GTA 5 bile indirebilirsiniz ama ben indirmiyorum çünkü bilgisayarım çöker diye korkuyorum. <laughs> Ben de GTA 4 de indirmeye çalıştım, inmedi ama GTA San Andreas ve GTA Vice City var. Onların da videosunu gelmesini istiyorsanız like atın desin de like. Bu ne lan? Petrol gaz mı lan bu? <laughs> Filgaz. Filgaz ne? Aman hocam adama değdirmeyek. Şuradan bir gaz alak baksanıza. Mazot bitiyor ya. Mazot bitiyor. Mazotu oradan mı alıyoruz? Hocam sizin ben. Neyse bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Hala bekliyoruz. Beklemiyoruz artık. Seni bekleyeceğiz değil mi bir de? Şu aynaya baka durayım da. Birazcık daha yaşlaşalım dur. Türküz lan biz. Tampon tampon yapmamız lazım tabi. <laughs> Yeah boy. Değişikmiş lan tırın içi de. Aa, 1 lira at o da 1 lira. Benzin yetmedi. <laughs> Oğlum tankı çokmuş bu arabanın. <laughs> Öndeki ne? TTD diye bir şey götürüyor. O da tank gönderiyor. <laughs> Adam tank gönderiyor, biz de tankın küçüğünü göt kadarını gönderiyoruz ama. Döndürelim. 7 yıl sonra. 3 yıl sonra. 7999 999 999 bin yıl sonra. Bari fara çok bari. Çalıştım. What the fuck? P ne alaka lan? P ne alaka? Oğlum P'ye ben bastıysam o P'ye basan elimi. <laughs> Hey. Çıkmayın dur. Vay ben hemen çıktım vallahi ben. Sinirlen millet beni kovmasın. <laughs> Aa, kahveci. Ya şuradan bir kahve içseydik, mola verseydik ya. Ama geldik zaten sonra geldik ya. Ama bak Türkiye'nin ama ben niye böyle yapıyorum? Çünkü niye böyle yapıyorum? Konuşamadığımda siz gülün diye. Gülmüyorsunuz ama. Neyse boşver. Zaten döneceğiz. Sinyalimizi azı tutalım. Toyota'ya çar Kia'ymış lan, ne Toyota'sı. Zafer yazıyor. Tabelada Zafer ya. Tabii ben Zafer. <laughs> Ben mükemmel bir sürücüyümdür. Hasar gem. Oğlum ne kadar güzel bir yol lan. Aa, toprak yollar. Ananı ne kadar güzel lan. Sivas yolları. Aa bizim. Aa Şarkışla. Şarkışla. <laughs> Geldik. Allah'a şükür kazasız belasız geldik. Vıy. Aa, ananın Allah bismillah. Benim neden böyle bir şom ağzım var ki? <laughs> Şom ağzımı sevsinler değil mi? Bazen de donabilir, like falan da olabilir. Drop yiyebilirim. Drop'u yediğim için çok özür dilerim. E-posta ne geldi? Kendi arabamı kendim çekeceğim. 109 bin liramız var. Bir tane daha kasalım bence. 20 dakika olmak üzere ama olsun. Bir tane daha yapalım. Amık. Çünkü neden? Çünkü çok pahalı. Tırlar artık çok pahalaşmış. Bir de Scania garajı falan da bulsak. Edirne'de Filibe diye bir yere gidiyoruz. Tırnava, Karivola. La biz Türkiye'de bak bunu sevmiyorum işte ya. İstanbul Edirne. Edirne İstanbul. La hala Edirne İstanbul. Tekirdağ Edirne. İstanbul. Edirne bizi bırakmıyor ki. Daha bir dur. Bulgar'a gidiyormuşuz ya. Ne Bulgaristan'ı ya? Ya Türkiye bu kadar mı? İstanbul, Tekirdağ. Ben şu Türkiye haritasına bakayım. Map. Edirne, Tekirdağ. Sivas yok mu? Yapımcı senin burada aklını... La hayalimin amına koydum. Belki ben Sivas'a gitmek istiyordum. Amına koyayım Edirne mi? Ya biz Tekirdağ... Ya ananı ben senin ya. Yok. Yok kardeş yok. Al. Al. Türkiye bu kadarmış. Bitmiş bak. Türkiye bura gençler. Bitmiş. Boğazköy. Boğazköy. Çanaraşi. Bükreş. Pelevene. Tamış var. O nasıl bir şey? Segedin. Kiel. <laughs> Tır yok ki amına, nereden gidiyoruz? Uzun yol. Evet gençler, bu videonun sonuna geldik. Sizi çok seviyorum. Bye bye. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Türkiye bu kadarmış. Tekirdağ'a falan kadarmış. Ve ben çok sinir oldum. Benim daha hayallerim vardı. Ankara Ankara olacağını düşünmüştüm ama Ankara Ankara yokmuş. Ankara. Neyse, sizi çok seviyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın desem de abone olmuyorsunuz. Like atmıyorsunuz. Burası YouTube. Öyle bir şey koymuş YouTube. Siz de yapacaksınız ya. Allah'ım ya.